Merhaba, bu bölümde Linux'ta klasörlerle ilgili işlemlerde kullanılan komutları öğrenmeye devam edeceğiz. Bu doğrultuda öğreneceğimiz ilk komut rmdir komutu. Linux'ta içi boş klasörleri silmek için rmdir komutu kullanılmaktadır. Şimdi bu komutun kullanımını öğrenelim. İlk olarak bulunduğumuz dizinin içerisinde yer alan dosya ve klasörleri görüntülemek için ls komutunu uygulayalım. Burada desktop klasörünün içerisine giriş yapalım. Bunun için cd boşluk desktop yazıp enter tuşuna basmamız yeterli olacaktır. Evet, bu klasörün içerisinde mkdir komutunu kullanarak bir tane daha boş klasör oluşturalım. Mkdir boşluk test yazıp enter yaptığımda test isimli bir tane klasör oluşmuş olacaktır. Evet, şu anda desktop klasörünün içerisinde test isimli boş bir klasör oluşturmuş olduk. Bunu ls komutuyla teyit edelim. Evet, gözüktüğü gibi test isimli klasörümüz oluşmuş durumda. Şimdi bu klasörü rmdir komutuyla silelim. Rmdir boşluk silmek istediğimiz klasörün ismini yazıp enter yaptığımızda klasör silinmiş olacaktır. Tekrar ls yapalım. Evet, klasörümüz şu anda gözükmemektedir. Rmdir komutuyla boş klasörleri silebilmemiz mümkündür. Eğer klasörün içerisinde farklı bir klasör ya da dosya bulunuyor olsaydı bu komutu kullanarak klasörü silmemiz mümkün olmayacaktı. Şimdi bunu teyit edelim. Desktop dizinin içerisinde tekrar test isimli bir tane boş klasör oluşturalım. Şu anda zaten desktop klasörünün içerisindeyiz. Bu klasörün içerisinde test isimli bir klasör oluşturmak için mkdir boşluk test yazıp enter yapmamız yeterli olacaktır. Ls komutuyla test klasörümüzün oluştuğunu görelim ve cd komutuyla bu klasörün içerisine girelim. Bu klasörün test klasörünün içerisine test2 isimli bir tane daha klasör ekleyelim. Ls komutuyla bunu görelim. Evet, test2 klasörümüz eklenmiş durumda. Yani şu anda test klasörünün içerisinde test2 isimli bir tane daha klasör var. Yani test isimli klasörümüz dolu, içi dolu. İçinde başka bir klasör olduğu için dolu şu anda. Şimdi bu test isimli klasörü rmdir komutuyla silmeye çalışalım. Bunun için ilk olarak cd boşluk 2 nokta yazıp test klasöründen çıkalım. Ls komutunu uygulayalım. Evet, şu anda test klasörümüz gözüküyor. Bu klasörün içerisinde başka bir klasör olduğu için şu anda bu klasörümüz dolu. Rmdir komutunu kullanarak bu klasörü silelim.
Daha doğrusu silmeyi deneyelim. Evet, karşımıza hata mesajı çıkacaktır. Çünkü bu klasörün içi, yani test klasörünün içi dolu olduğu için rmdir komutuyla silemiyoruz bu klasörü. Ls komutuyla bunu teyit edelim. Gözüktüğü gibi test klasörü şu anda duruyor. Peki içi dolu olan bir klasörü silmek için hangi komutu kullanmalıyız? Evet, içi dolu olan bir komutu silmek için kullanmamız gereken komut rm boşluk -fr komutudur. Bu komutu kullandığımızda içi dolu klasörleri silmemiz mümkündür. Şimdi bu test isimli klasörü bu komutu kullanarak silelim. Rm boşluk -fr boşluk silmek istediğimiz klasörü yazıp enter yaptığımızda içi dolu olan klasör silinmiş olacaktır. Evet, karşımıza herhangi bir hata mesajı çıkmadı. Şimdi ls komutuyla klasörümüzün silindiğini görelim. Evet, gözüktüğü gibi test isimli klasörümüz şu anda silinmiş durumda. Evet, bu bölümde anlatacaklarım bu kadar.